Şimdi yönetim nasıl evrimleşmiş, hangi süreçlerden geçmiş? Yani yönetim tasarımının evrimine şöyle bir bakalım. 1980'ler, 1990'lar ve 2000 olmak üzere. Şöyle şekillerimizi çıkartıp konuşalım. Şimdi küçülme, yeniden yapılanma, dış kaynaklardan yarar sağlama, işte çeşitli sanal örgüt uygulamaları sonucunda orta yönetim, bakın gördüğünüz orta yönetim aşaması gittikçe ne olmuş 90'larda? Azalmış. Yalın, daha yalın bir örgüt yapısı oluşmaya başlamış 1980'lere göre 1990'larda. 2000'lerde bu daha da artmış. Bakın piramidin basamakları daha da azalmış. Yalın örgüt yapıları yani 1990'dakinden bile yalınlaşmış tek başına piramide bakacak olursak. Yalın örgüt yapılarına ulaşma amacıyla ne olmuş? Yöneticilerin kontrol alanı gittikçe genişlemiş. Dolayısıyla bu ne demek? Tek bir yöneticiye bağlı çalışan sayısı 80'lerden 2000'lere doğru geldikçe gittikçe artış göstermiş demek. Orta kademe işleri çünkü genellikle artık bilgisayar yazılımları tarafından yapılıyor. Bu nedenle orta kademe yöneticileri olan ihtiyaç, duyulan ihtiyaç gittikçe azalmış. Fakat üst yöneticilerin ve onlara bağlı çalışanların sayısında da ciddi bir artış gözlenmiş. Şimdi sanayi toplumu ve bilgi toplumu açısından ekonomik sistemi, sosyal sistemi vesaire karşılaştıracağız. Yönetimin tasarımsal evrimini görmek için bu sistemleri karşılaştırmamız gerekiyor. Önce sanayi toplumu ve bilgi toplumu karşılaştırması ekonomik sistem bazında yapacağız. Şimdi bakın, sanayi toplumu üretim faktörleri açısından emeğe dayalı, doğaya ve sermayeye dayalı. Fakat bilgi toplumlarında bilgi ön planda. Emek, doğa ve sermayeden ziyade bilgi. Sermaye sanayi toplumunda somut varlıklar ve kaynak olarak tükenebilen kıt kaynaklar iken bilgi toplumunda soyut varlık. Para sanayi toplumunda altın ya da kağıt para, bilgi toplumlarında elektronik para. Çalışma açısından sanayi toplumunda fiziksel gücün ön planda olduğunu görüyoruz. Tekrarlanan ve değiştirilebilen basit işler var. Fakat bilgi toplumunda zihinsel güç ön planda ve kompleks işler. Sanayi toplumunda nerede çalışıyoruz? Fabrikalarda, ofislerde. Bilgi toplumunda nerede çalışıyoruz? Her yerde. Yani bilgiye ulaşabildiğimiz ve onu yönlendirebildiğimiz, değiştirip tekrar gönderebildiğimiz her noktada. Günümüzde bunu internet altyapısı sağlıyor. Yenilik sanayi toplumlarında çok sık olmamakla birlikte belirli aralıklarla olurken bilgi toplumunda yenilikler çok sık olur. Her zaman diyebileceğimiz gibi.
Ölçek sanayi toplumunda çok büyük işletmeler ve büyük çalışma birimleri iken bilgi toplumunda küçük işletmelerden ve küçük çalışma birimlerinden oluştuğunu görüyoruz. Örgüt yapısı sanayide dikey, bürokratik ve uzun süreli. Yani en alttaki dikey yönetim sisteminde, direkt dikey örgüt yapısında en alttaki birinin şikayetinin, isteklerinin ya da önerilerinin üst yönetime ulaşması son derece bürokratik işlemlerden geçmesi ve uzun süre almasını sağlıyor. Halbuki bilgi toplumunda sanal örgütler var. Şebeke üzerinden ve esnek şekilde. Şebeke ve sanal örgütler dersin sonuna doğru anlatacağız. Daha net anlaşılır hale gelecek. Altyapı sanayi toplumunda ulaşım odaklı. Yani yollar önemli, otobanlar önemli, köprüler önemli, demir yolları önemli gibi. Bilgi toplumunda ise haberleşmeyi dağıtım önemli, elektronik sistemler önemli. Evet. Sosyal sistem olarak karşılaştıracak olursak sanayi toplumunu ve bilgi toplumunu. Sosyal yapı sanayi toplumlarında bakın homojen. Fakat bilgi toplumunda heterojen. Neden? Öğretim, eğitim, medya ve eğlencenin kitlesel olarak gerçekleştirilmesi sonucu. Ve buna göre de bireysellik teşvik ediliyor. Dolayısıyla homojen yapı kişisel bazda bozulduğu için toplum heterojen bir yapıya bürünüyor. Aile açısından bakacak olursak sanayi toplumlarına daha önceden evde yapılan işlerin çoğunun dışarıya taşınması söz konusu sanayi toplumlarında. Dolayısıyla aile zayıflıyor. Sadece çekirdek aile ön planda kalıyor. Halbuki bilgi toplumlarında çalışma da dahil olmak üzere birçok faaliyet tekrar evin sınırları içinde yapıldığı için aileler güçleniyor. Özellikle çekirdek aile yapısı daha da güçlü oluyor. Aile fertleri birbirini ayıracak daha fazla vakit buluyor. Dolayısıyla ailenin güçlenmesi söz konusu. Sanayi toplumundaki sivil toplum örgütlerinin konumuna bakacak olursak sanayi toplumlarında zayıf güce sahip sivil toplum örgütleri, STK'lar. Ama bilgi toplumunda gayet güçlü konumdalar. Neden? Çünkü bilgi ön planda, bilgi bazlı. Ama sanayi toplumunda ne dedik? Fiziksel güç ön planda olduğu için, zihinsel güç geri planda olduğu için sivil toplum kuruluşları, STK'lar geri planda sanayi toplumlarında. Nüfus sanayi toplumunda son derece kentleşmiş. İşler neredeyse nüfus orada yoğunlaşmış. Fakat bilgi toplumunda artık coğrafi sınırlar adeta kalkmış ve kentleşmeden ziyade yayılmış bir nüfus var. Büyük bir alana yayılmış nüfus var. Sanayi toplumunda üstün olan, ön planda olan değerler, üstün demeyelim, ön planda olan değerler öncelik disiplinde, bağlılık, otorite, güven, saldırganlık, hırs ve fiziki yetenekler. Fakat bilgi toplumunda dayanışma ön planda, özgürlük ön planda, bireysellik ön planda, bireysellik fakat birlikte toplu güce dönüştürülen bireysellik, bireysel güçlerin bir araya gelip sinerji yaratması, öz disiplin, yani başkasının söylemesi nedeniyle yaratılan disiplin değil, kendi içimizde yarattığımız disiplin. Dolayısıyla yöneticiler olmasa dahi o disiplinin sürmesi, uygulanması demek. Yönetici kaybolduğunda onun dediklerini unutmuyoruz. Neden? Öz disiplin ve eşitlik ön planda.
Bilgi toplumunun avantajları çok net gözükmeye başlamış olması lazım. Politik açıdan değerlendirelim sanayi ve bilgi toplumunu. Nedir politik sistemde, sanayi toplumunda politik sistem? Ekonomi ön planda. Yani ekonomik gelişmeler, ekonomik çatışmalar değerlendiriliyor. Bilgi toplumunda kültür ön planda, dini, etnik, cinsiyet ve yaşam tarzına ilişkin konular giderek önem kazanıyor. Ekonomi arka plana kalmaya başladıkça diğer tüm özellikler ön plana çıkıyor. Milliyetçilik açısından sanayi toplumunda nasyonalist bir düşünce var. Yani mensup olunan ırkın diğer ırklardan üstün olduğunu varsayan düşünce türü hakim olmaya başlıyor. Fakat bilgi toplumunda lokal ve transnasyonalizm var. Yani uluslararası ilişkileri, politikayı klasik sistem teorilerinden farklı olarak birçok aktörün çok taraflı ilişkilerin varlığını kabul ederek açıklamaya çalışan uluslararası ilişkiler teorisi ön planda. Bu kapsamda uluslararası düzlemde devlet ilişkileri dışında da var olan toplumsal olgular, ticari, sosyal, kültürel, çok uluslu şirketler, sivil toplum kuruluşları gibi bunlar da sistemde bir girdi oluşturuyor ve söz konusu aktörler arasındaki ilişkilerde sistemin yönlendirilmesinde etki ediyor. Yani bilgi toplumu bu açıdan da daha önemli bir konumda. Çatışma, çoğunlukla azınlık arasındaki çatışmalar sanayi toplumunda gözüküyor. Bilgi toplumunda ise birçok farklı ve yaygın alanda olduğu için azınlıklar arasındaki çatışmalar ön planda. Sanayi toplumunda devletin rolü nedir bakın? Bürokrasi hakim, büyük devlet ve baskın sivil hizmet bürokrasisi. Tamamen bürokrasiye dayalı. Bilgi toplumunda ise bürokrasi gittikçe kayboluyor ve devletler dolayısıyla küçülüyor. Ne kadar büyük bürokrasi o kadar büyük devlet. Ne kadar azalan bürokrasi o kadar küçülen devlet. Yetkilendirme açısından, coğrafi açıdan bahsetmiyoruz. Partiler sanayi toplumunda son derece güçlü partiler var. Kitlesel hareketler ve kitlesel demokrasiden bahsediyoruz. Fakat bilgi toplumunda partilerin gücü gittikçe azalıyor. Çünkü birçok sayıda azınlık, çok farklı sayıda azınlık. Dolayısıyla ne oluyor? Azınlıkların koalisyonları söz konusu oluyor. Bir araya gelmeleri söz konusu oluyor. Sanayi toplumunda güçlü partiler olduğu için seçenek azlığı dolayısıyla dolaylı demokrasiden bahsediyoruz. Bilgi toplumlarında da yarı dolaylı demokrasi. Neden? Çünkü burada daha fazla parti fakat gücü azalan partiler söz konusuydu. Politik anlamda temsil açısından. Evet, organizasyon teorilerine değineceğiz şimdi. Yani şimdi organizasyon teorilerine neden değineceğiz? Çünkü yönetim ve organizasyon iç içe geçmiş kavramlar, terimler. Yani yönetim organizasyonsuz olmaz, organizasyon da yönetimsiz olmaz. Bu şekilde düşüneceğiz. Dolayısıyla organizasyon teorilerinin tarihine bir bakacağız. Bakın, organizasyon teorilerini 3 başlık altında klasik, neoklasik ve modern organizasyon teorisi olmak üzere 3 kısımda topluyoruz. Klasik organizasyon teorisi 1900'lü yıllarda 3 tane grup altında temel olarak Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımı, Fayol'ün yönetsel yaklaşımı, Weber'in bürokrasi yaklaşımı. Neoklasikte McGregor'un X ve Y teorisi, Likert'in bir sistem 4 modeli, İnsan İlişkileri Okulu 3 tane yine. Modern organizasyon teorisi de 1960 yıllardan sonra sistem yaklaşımı ve durumsal yaklaşım olmak üzere iki başlık altında incelenebilir. Şimdi önce klasik organizasyon teorisinden bahsedeceğiz. Şimdi bunları bileceğiz ki yönetici olarak rolümüzde hangi teoriye yakınız, hangi teorisel davranışları uygulayacağız. Bunları bilmezsek, özelliklerini bilmezsek seçimimizi nasıl yapacağız? İyi taraflarını alabiliriz her bir teorinin, değil mi? Bu şansı yoksa elde etmeyiz. Bilirsek elde edebiliriz. Klasik organizasyon teorisi aslına bakarsak iki tane temel fikrin üzerinde toplanıyor. Bir, rutin işlerin görülmesinde makinelere ek olarak insanı nasıl etkin bir şekilde kullanabiliriz? Bu ana fikir var. İkincisi de formel organizasyonun yapısını nasıl oluşturabiliriz? Formel dediğimiz neydi? Amaçlarla ve nihai hedeflerle değil de araçlarla ve süreçlerle ilgili olan, sadece ve sadece araçlarla ve süreçlerle ilgili olan yaklaşım için kullanıyorduk. Bu önemli. Şimdi klasik yöntemde tüm dikkatler ideal üzerinde toplanmıştır. Esnek düşünce geri plandadır. Mutlak doğrular daha çok bulunmaya çalışılır. Ve para tek motivasyon aracı olarak görülmüş. Planlama ve kontrol odaklı bir teori. Klasik teoriyi oluşturan yaklaşımlar ortak olarak teknik ve ekonomik verimliliği amaçlar ve bu amaca ulaşmak için de izledikleri yollar değişir. Temel olarak bunu söyleyebiliriz. Klasik yönetim ve örgüt teorisi, bakın hemen tarihsel olarak sanayi devriminin hemen sonrasında ortaya çıkan ilk teori. 1890'lardan günümüze kadar geliyor. Günümüzde de hala geçerliliğini sürdürüyor. Belki de en çok kabul ve uygulama alanı olan teori olması nedeniyle klasik olarak adlandırılıyor. Şimdi Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımı, ilk klasik organizasyon teorimiz. Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımında uygulamadaki temsilci Henry Ford. Henry Ford'u biliyoruz. Ford otomotiv sektöründen. Bunu biraz konuyu anlattıktan sonra söyleyeyim. Daha net anlaşılsın. İşletmede Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımına göre iş gücü verimliliğinin artırılmasını sağlamak için iş planlamasına önem verilmesi gerekiyor. Ve endüstri mühendisliğinin temelleri bu bilimsel yönetim yaklaşımıyla atılıyor. Yani İş gücü verimliliği arttırılmalı. Endüstri mühendisliğinin temeli bu yöntemle atılmış. İş yerinde bazı tedbirler alırsak, yöneticiler olarak, yani yönetsel tedbirler alırsak verimliliği arttırabileceğimiz öne sürülmüş. Ve bu yaklaşım ile zamanında 1890-1900'lerin başına doğru bir adeta devrim yaratmış Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımı. Şimdi ne diyor? Bakın Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımı. İşleri yaparken standart araç, gereç, yöntem ve süreleri belirlemeliyiz. Belirlenmesi gerekiyor. Ve bu standartları belirlerken hareket ve zaman etütlerinden yararlanmamız. Yani bazı denemeler yapacağız. Hareket ve zaman etüdü olarak isimlendirilen. Belli bir araç için hangi araçları kullanmamız gerekiyor? Ne kadar süre gerekiyor? Hangi yöntemle yapacağız? Bunların hepsini bu şekilde belirleyeceğiz. Etüt dediğimiz inceleme demek, araştırma demek. İşe uygun elemanın seçilmesi gerekiyor bilimsel yönetim yaklaşımına göre. Ve işe uygun elemanı seçerken bilimsel dayanağımız olması lazım. Bilimsel esaslara göre yapmamız lazım. Diyor ki Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımı. İşi yapan kişilerin eğitime tabi tutulması gerekir ve eğitime tabi tutulmaları sonucunda işlerini daha iyi yapması sağlanabilir. Bunu söylüyor. Ve yine bilimsel yönetim yaklaşımına göre her işçinin bütün yeteneklerini kullanacak şekilde çalıştırılması ve maksimum üretimi esas alınıyor. İşçiler de ürettiklerine göre ödüllendirilmelidir diyor Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımı. İş yapanla işi planlayanların birbirlerinden ayrılması gerekiyor bu yönetim yaklaşımına göre ve yönetim ile ilgili sorumluluklar işçilerin üzerinde olmaması gerekiyor. Yöneticilerin üzerinde olması gerekiyor. Bilimsel yönetim yaklaşımına göre Taylor. İş bölümü önemli, uzmanlaşma önemli ve fonksiyonel ustabaşıcılık, yani kişilerin belli alanlarda uzmanlaşması ve bu fonksiyonları, uzmanlaştığı fonksiyonları sağlamak üzere kullanılması ön planda. Şimdi Taylor'ın bilimsel yönetim anlayışının günümüzde artık söyleyebiliriz uygulamadaki temsilcisi Henry Ford, Ford Otomotiv dediğimiz gibi. İşçi verimsizlik nedenlerini tespit edip minimize etmek. Henry Ford aklımıza gelecek. Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımı değil. Şimdi Taylor makine ustalığından gelen birisi. Dolayısıyla işçilerin yaptığı bazı uyanıklıkları mı diyelim, hileleri diyelim, hileleri, uyanıklıkları biliyordu. İşçiler mesela şöyle düşünüyor. Daha fazla çalışıp niye yorulayım? Sonuçta aynı parayı alacağım diyor.
Taylor işçilere daha iyi çalışın diyor. İşçiler daha iyi çalışmıyor. İşin nasıl daha iyi yapılacağını gösteriyor tezgah üzerinde. Yine bir sonuç alamıyor. Zeki çalışanlarını öğretiyor. Verimli çalışmalarını istiyor. Yine olmuyor. Çünkü bu kişiler diğer işçiler tarafından baskı görüyorlar. Taylor düşünüyor. Düşündükçe şunu fark ediyor. İşçiler aslında ne kadar üretmeleri gerektiğini bilmiyorlar. Bunu fark ediyor. Çeşitli denemeler yapıyor ve daha sonra bu denemeler sonucunda parça başı ücret sistemini geliştiriyor. Mesela standart 100 parça ise 100'den aşağı parça üretiyorsa saat ücretini 1.1 lira yapıyor. 100'den üzeri parça üreten işçiler için saat ücretini 1.8 lira olarak belirliyor. Örnek veriyorum sayıları. Böyle olunca önceden 450 kişiyle yapılan işin 150 kişiyle yapılabileceğini fark ediyor. Yani böyle sonuçlar alıyor. Bu neyi doğuruyor arkadaşlar? İşsizliği doğuruyor. Çünkü daha önceden 450 kişiyle yapan işi 150 kişiyle yapabilmeye başlarsanız ne olur? Aradaki 300 kişi işsiz kalır. Ayrıca %100 verimlilik sürekli sağlanması demek bu. Yani herkesin en üst seviyede parça üretmesi her işçinin. Bu da kişilik haklarına aykırı. Yani sürekli çalışamaz. %100 çalışamaz. Ve yani doğamız gereği aynı işi yapan iki kişi birbirinden farklı sonuçlar getirebilir. İşi yapmanın en iyi yolundan daha iyisini kişiler kendisi bulabilir. Ama Taylorizm diyelim, Taylor'ın bilimsel yönetim yaklaşımına bugün bile <laughs> kullanılan işi tarif etmede, teşvik sisteminde, verimlilik kavramlarında hala altyapı konumunda. Geçelim Fayol yönetsel yaklaşımına. Fayol'de yönetim bir süreçtir. Şu aşamalardan planlama, örgütleme, yürütme, koordinasyon ve kontrolden oluşur. Şimdi Taylor az önce bahsettik. İşçi düzeyinde üretim sorunlarına eğilmiş. Ama üst kademeye uygulanabileceğini söylese de bu konuda çalışma yapmamıştır. Yapmamış. Fayol'a göre ise işletmede 6 tane faaliyetin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Fayol'ün yönetsel yaklaşımına göre. Failure dedik, uydurduk. Düzeltelim Fayol'e göre. Teknik faaliyetlerin yapılması gerekiyor. Üretim açısından. Ticari faaliyetlerin yapılması gerekiyor. İşte alım satım açısından. Finansal faaliyetlerin yapılması gerekiyor. Para kaynağını bulup değerlendirmek açısından. Güvenlik faaliyetleri var. İşçilerin güvenliği, ekipmanların güvenliği bunu kapsıyor. Muhasebe faaliyetleri var. İşte mali kayıtların tutulması ve takibini kapsıyor. Ve yönetim faaliyetleri var. Yönetim faaliyetleri adı üstünde.
Şimdi bakacak olursak bu faaliyetler arasında da neler yok hemen fark edebiliriz. Mesela araştırma geliştirme yok. İnsan kaynakları yok. PR faaliyetleri yok. Yani o dönemin koşullarıyla fakat açıklanabilir bu. Yani Fayol çevre koşullarının etkilerini aslında göz ardı etmiş. Weber bürokrasi yaklaşımına bakalım. Weber'in bürokrasi yaklaşımında organizasyon yaklaşımı olarak şu özelliklere sahip Weber'in bürokrasi yaklaşımı. Fonksiyonel uzmanlaşma önemli. Fonksiyonel uzlaşmaya dayalı bir iş bölümü olması gerekiyor. Açık bir şekilde belirlenmiş hiyerarşik bir yapı olması gerekiyor. Zaten adı üstünde bürokrasi yaklaşımı. İlkeler çok net bir şekilde belirlenecek. Yönetim çok net bir şekilde belirlenecek. Bu şekilde bir yapı olacak. Gayri şahsi ilişkiler önemli. Yani şahsi olmayan ilişkilere göre işler yapılıyor. Teknik yetenek esasına göre personel seçiliyor ve terfi sistemi de teknik yetenek esasına göre belirleniyor. Herkes yasal yetkilerini uygulama hakkına sahip. Şimdi bunun olumlu yönleri var, olumsuz yönleri var. Olumlu yönleri uzmanlaşmaya son derece müsait. Örgütün yapısı net bir şekilde belli. Tahmin edilebilir bir yapı, gerçekçi bir yapı, rasyonel bir yapı ve yasal yetkilere dayandığı için demokratik. Bunlar olumlu yönleri olarak gözükebilir. Gözüküyor yani. Olumsuz yönleri. Son derece esnek olmayan bir yapı. Çünkü her şey belirlenmiş, katı bir durum var. Gayri şahsilik. Yani yaratıcılığı engeller mi? Engeller. Amaçlar hiyerarşinin bozulması söz konusu. Nedir? Amaçlar hiyerarşisi dediğimiz yani amaçların hiyerarşik bir yapı sergilediği durum. Yani işletmede yapılan tüm faaliyetlerin amaçların gerçekleştirilmesine katkıda bulunması gerekiyor. Bu anlama geliyor. Bozulabilir. Bağımsızlık eğilimi. Bağımsızlık. İnsanlar o kadar sıkı ve katı kurallar arasında bağımsız olmaya yatkın hale gelecek. Yani yaratılışı dolayısıyla gelecek. Kırtasiyecilik ve kontrol zor. Çok fazla bürokrasi olduğu için çok fazla belge takibi söz konusu. Bunların kontrolü de zor. Ve düzeni koruma eğilimi. Bunlar da olumsuz yönleri. Şimdi aslına bakarsanız personel seçimi ve terfide duygusal davranılmaması gerektiğini belirtiyor Weber. Bu günümüzde de geçerli. Yine işlerin en ufak parçalara bölünerek uzmanlaşma sağlanması günümüzde de geçerli. Fakat Weber'in yaklaşımı dikkat ederseniz insanın psikolojik ihtiyaçlarını hiç göz önünde bulundurmuyor. Yani güven yerine hep kontrol ön planda. Bilgi alışverişi hep hiyerarşiye bağlı gerçekleşmek zorunda.
Nerede kullanabiliriz Weber'in bürokrasi yaklaşımını, bürokrasi modelini? İşte müşteri ihtiyaçlarının çok iyi bilindiği ve müşteri ihtiyaçlarının sık olarak değişmediği, çok fazla yaratıcılık gerektirmeyen, çalışanların ilgili ekipmanların, makinelerin kullanımını kolayca öğrenebildikleri, gayet rutin, sabit teknoloji kullanan, mesela fast food işletmeleri olabilir. Standart bir ürünü, hizmeti sunan müşteriye bu sayıda çok sayıda personelin faaliyetlerinin koordine edildiği kargo firmaları olabilir. Dağıtım işletmeleri diyelim. Ve standart bilginin ve işlem süreçlerinin, standart bilgi ve standart işlem süreçlerinin kullanıldığı, kredi kartı, sigorta şirketleri gibi son derece etkili sonuçlar verdiği biliniyor Weber'in bürokrasi yaklaşımının.